Selamlar, iyi akşamlar. İzleyen varsa eğer şayet bir Ali Hocam eğer katıldıysanız bir şey gönderebilir misiniz? Bir mesaj gönderebilir misiniz? Grupta paylaştım ama. Selamlar, iyi akşamlar. Biraz sıkıntı yaşadım. Grupta açamadım. İsmail Hakkı Hayat hoş geldiniz. Erhan Güldiken hoş geldiniz. Alev Söyleme Sonerler hoş geldiniz. Ali Turgut hoş geldiniz. Latifece iyi akşamlar canım benim. Hoş geldin. Herkese buradan biz selamlarımı sunuyorum. Bugün Kandil, onun vasıtasıyla bir iki bir şeyler söylemek istiyorum. Mesajlarınızı şu anda okuyamıyorum. Daha sonra bakacağım. Sevgiden vazgeçtiğin zaman her şeyden geçtin demek. Sıcacık bir gülümsemeyle ve bir bardak demli çay. Emanettir bu beden bize. Sevgisiz yaşama, sol yanında hep var olsun. Geçip giden bir ömür var. Selam olsun benden bütün insanca yaşayanlara. Selam ve dua ile bu geceki Berat Kandilinizi kutluyorum. Mübarek olsun. Allah tekrarına eriştirsin. Bu arada her hafta Perşembe günü 21.30'da Bir Avuç Şiir grubumuzda şair tanıtımı programı yapıyoruz. Yöneticilerimiz başta Mehmet Emin Turgut, Ali Turgut, Atife Tenruh, Serap Demirtürk, Nevin Gültekin Arafat, Alev Söyleme Sonerler, İnci Yiğitel ve bendeniz Gülay Kütük. Bu yayını gerçekleştirmek için çaba sarf ediyoruz. İnşallah Serap Demirtürk'ün rahatsızlığı nedeniyle de bu haftaki yayını ben devraldım. İnşallah başarıyla sonuçlandıracağız. Bugün İsmail Hakkı Hayat şairimizi sizlere yayıncı arkadaşlarım için ve sizlere tanıtacağım.
Elimden geldiğince tanıtmaya çalışacağım. Tekrar hoş geldiniz. Keyifli vakitler dileyerek başlayayım. Şairimiz donanımlı, şöyle kendisini göstereyim. Biraz benim teknik olarak sorunlarım var. Serap Hanım hoş geldin, iyi yayınlar dilemiş. İsmail Hakkı Hayat arkadaşımız. Erhan Güldiken hoş geldin. İnci Yiğitel hoş geldin tekrar. Şimdi ben acemi çaylak olarak böyle biraz sendelerim. Serdar Gündüz hoş geldin. Latifece çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yayın olacağından eminiz demişsin canım. Çok teşekkürler. Seni kadar olmasam da yapamam. <laughs> Yani seni kadar olamayacağız tabii. Artık elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi başlayalım. İsmail Hayat şiir dünyasındaki rumuzun Toprağın Oğlu ama Toprağın Namesi diye isim vermiş. 1958 Kütahya Tavşanlı doğumlu. İlk ve orta lise öğretimini doğduğu yerde geçirmiş. Sanata, şiire, kitaba yatkınlığı da o yıllarda ileri gelmiş. Sivaslı Nevzat Hocam hoş geldiniz. Mehmet Emin Turgut teşekkür ediyorum. Atife Tenro teşekkür ediyorum. Erhan Güldiken teşekkür ediyorum. 1980 yılında Eskişehir Hava İkamla Bakım Komutanlığı'nda iş hayatına başlayıp 2009 yılında emekli olmuş. Şiir ve hikaye çalışmaları resim, yağlı boya, guaş, sulu boya, kara kalem çalışmaları da o yıllara dayanıyor. Şiir çalışmaları o yıllardan bugüne 1500 üstünde şiiri olup bunun yanında skeç çalışmaları da mevcutmuş. Yerel basında, ulusal basında, sosyal medyada zaman zaman yayınlanmakta şiirleri. Yoğun istek üzerine şiir çalışmalarının derlemesiyle kitap haline dönüştürmek istiyor çalışmalarını. Şiirlerinde geçmişe özlem, gelecek ve kültürümüze ait teşbihlerle genellikle aşk ve özlem temalarını işliyormuş. Şöyle diyor, Şair kalbindeki duyguları olduğu gibi yazan, kimi zaman teşbihle dile getirendir. Şairi böyle tanıtıyor yazarımız, şairimiz. Şair kalbindeki duyguları olduğu gibi yazan, kimi zaman teşbihle dile getirendir dedikten sonra doğru yazandır. Sanatçı, halk insanı, halkın sesidir diyor. Teşekkürler, görüntü net. <laughs> Genellikle aşk ve özlem temalarını işliyorum diyor. Ve bize teşekkürlerini iletiyor. Bana da bu şiir köşenizde yer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlara sağlık ve mutluluklar diliyorum. Toprağın Namesi İsmail Hakkı Hayat. Görüntü dondu diyenler var ama belki sizin netle alakalı olabilir. Bende şu an bir şey yok. Teşekkür ediyorum. Şimdi İsmail Hakkı Hayat ayrıyeten resim, yağlı boya ve guaj boya çalışmalarım var diyordu. Bunlardan birkaç resimleri gönderdi bana ama benim biraz teknik sorunlar yaşadığım için hani bilgisayarım yok. Ama böyle size çizimlerinden örnekler gösterebilirim. Çalışmaları halen devam ediyormuş. Böyle biraz bana müsaade ederseniz sizi yormadan <laughs> böyle güzel çalışmaları var. İsmail Hakkı Hayat'ın aldığım bilgilere göre ilham kaynağım yanımda olan eşim ve geçmişte kaybettiğim eşime hithaftır diyor. Eşime yazdığım her şiirim evladım gibi, onları inanın ayırt etmek zor diyor. Kısacası benim her zaman her konuda hayatımı paylaştığım eşim her temada ön safhada. Şunu da belirteyim, normal şartlarda her temaya şiir yazarım.
Şu an belirteyim, normal şartlarda her temaya şiir yazarım. Şu an Aydın Söke'de bulunuyorum ve bir Egeli olarak Ege şivesinde çok şiir ve mizahi çalışmalarım da var diyor. Tabii bugün kandil olduğu için arada bir telefonum çalacak. Şu anda da küçük oğlum arıyordu. Kusura bakmayın. Aksaklıklar olursa özür diliyorum. Elimde olmayan sebeplerden dolayı. Şimdi bir tane şiirini okuyayım. Nacizane Gülayca. Biraz zorlanıyor muyum, ne yapıyorum bilmiyorum. Bana bir <laughs> tüyo verin bakalım. Yapıyor muyum, bir şeyler becerebiliyor muyum? Kadınımı şiirle sever, şiirle yaşarım. Şiiri severim, duygumu ortaya koyarım. Kadınımı şiirle severim, şiirle okşarım. Şiirde nokta koymak hiç işim değildir. Seni şiirde paylaşırım, baharla tabiatla denizlerde görür, deniz gözlüm derim. Gökkuşağı çıktığında belime kuşak, başıma taç yapar, çiçek çiçek kokarım. Şiirde kaçmak yoktur. Söz bir, öz birdir. Hiciv yapar, kulak çeker, yine de severim. Ama duygumdan asla ödün vermem. Yağmur damlanda sırılsıklam olsam da sana bir tanem derim, sevgiyle, aşkla. İpi boynuma geçirseler de son sözümde cellatıma sana olan sevgimi anlatırım. Bu aşkın hayat damarında akan kan gibi. Çiçek gibi kokar, yağmur damlasındaki güzelliğinle sana ebedim yine sen derim. Kraliçem, işte bu. Dünyamda yasak yok. Sınır hiç yok. Nota hiç yok. Soru hiç yok. Sen çünkü nokta konulacak son değilsin. Alnına bir buse konulacak kadar güzelsin. Dahası kadınsın ve kadınımsın derim. Çünkü sen keşkelerde olmayan canımsın. İsmail Hakkı Hayat.
Bu arada güzel gidiyor <laughs> diyorsunuz ama beni habire <laughs> oğlum aramakta. Anne bir de sen mi kapatıyorsun, meşgule atıyorsun diyor, oradan yazıyor. Kusuruma bakmayın lütfen. İsmail Hakkı Hayat'ın bir tane daha şiirini okuyalım. Yoluna güller dökeceğim. Bakıyorum dağlara sis bürümüş. Yollar uzun, yağmur çisil çisil. Duygu yüklü kervandayım. Seni uzayan yollarda görüyorum. İstiyorum, içime basıyorum. Bir tanem diyorum. Elini tutuyorum, gözüne bakıyorum, dileklerimi sunuyorum. Ama hep özeniyorum. Her şeyde seni yaşıyorum. Özeniyorum yanımda olmanı. Yoluna gülleri dökeceğimi düşlüyorum. Başından aşağı kırmızı gülleri, gül yapraklarını döktüğümü görüyorum. Canım, sevda çiçeğim diyorum. Öpüyorum alnından, yanağına gonca koyuyorum. Seni diyorum, seni diyorum, evet, seviyorum bir tanem. Damla damla çiçek çiçek öpüyorum. Hayatım, hayatımız. İsmail Hakkı Hayat. Kulaklığın varsa tak demiş Latifece ama şu an ne onu bulabilirim <laughs> ne de becerebilirim şu anda. Evet, bu akşam kandil dolayısıyla işte telefonlar geliyor. Sizleri de fazla tutmayayım. Bir şiirini daha okuyayım. İsmail Hakkı Hayat harika diyor. Çok teşekkürler ediyorum. Mehmet Emin Turgut şiir güzel, yorum güzel diyor. Çok teşekkürler. İşte becerebildiğim kadar. Bir şiirini daha okuyayım. Hatıraların iz bırakır. Hatıraların iz bırakır yıllarıma. Yağmurumun aşk damlasında, kalbimin ince ince sızısında hayallerini gönder bana. Hüzünlerin yaralarımdır aşkım. Sevgi pınarım senin olunca. Rüyalarım seninle oluyorsa gönlümün sevgisinde gel bana.
Özlemin sevgin kaybolmadan hüznünü gönder kara bulutuma. İsmail Hakkı Hayat demiş. Teşekkürler, <laughs> telefonunu sessize al demiş. Latifece teşekkür ediyorum. Bu aklımdaydı ama unuttum heyecandan gerçekten. Sizlerin karşısında, yani yorumcuların karşısında böyle bir şeyler yapmak gerçekten benim için biraz zor ama inşallah sizi sıkmadan, bunaltmadan bir şeyler yapmaya gayret ediyorum. Gidelim bu şehirden demiş İsmail Hakkı Bey. Küçücük bir evimiz olsun. Bahçesinde akşam sefası, bir de kasım patı. Bir köşede fiskiyeli havuzu, içinde süs balığı. Kapısında zil yerine çanı olsun. Bir köşede oturabileceğimiz kamelyası, evimizin bahçesinde senin gibi güzellikte güllerimiz. Her mevsim açan çiçekler, bir de süs havuzu. Senin de küçük bir bahçen olsun. Domates, biber, patlıcan dikersin. Salkım söğüt, mavi ladini unutmayalım. Bir köşede köpek kulübemiz, içinde çomarımız olsun. Kamelyada senin şen kahkahaların sohbetlerimiz olsun. Bahçede koşuşan pembe kurdeleli fiyonklu kızlarımız, bir de elma şekeri isteyen ağzı yüzü boya içinde çocuklarımız. Semaverde çayımız, masada kurabiyemiz, gelen gidenimiz, hoş sohbet komşularımız. Bal tatlısı çocukları, bahçedeki mevsimine göre meyveleri, dalında kiraz çocuğumun küspesi olsun. Bağında üzümü, dalında elması, ne hoş olurdu bir de kaplumbağamız. Bir kenarda mırıldanan Van kedisi olsun değil mi bir tanem? Olmuşken bir horoz, iki tavuk, çocuklarımız sevinsinler, yaşasınlar. Seni de sallayacağım bir salıncak. Haydi komşular buyurun. Bizim bahçeye ikinci çayına. İşte bir tanem, böyle resim bu. Seninle bir ömür boyu yaşamaya varım demiş İsmail Hakkı Hayat. Genelde aşk şiirleri yazıyor ve Kendisini tanıtımda söylediğim gibi vefat eden eşine Allah'tan rahmet diliyorum. Yeni eşiyle de mutluluklar diliyorum. Onlara yazdıkları güzel, anlamlı sözler, şiirler. Alaaddin Kırım teşekkür ediyorum. Bir şiirini daha okuyayım. Ondan sonra bitirelim. Kimliğin geçmediği benim mabetimdir demiş. Elinin uzandığı dünya toprağından, senin sesin vardı dünya mabetimde. Uzanan eller ilahi elin mabetiydi. Dönen seyyarenin arzı endamıyla. Can verdiğin canlının sevdasıyla, senin güzelliğinde kalbin sesiyle. Yüce bir ses vardı senin birliğine, o ses ki kimliksiz gel diyen mabetine. Mabudun şimdi herkesin birliğine, yüce sesin adaletin hak düzenine. Kim olursan ol dediğin bedenimle, selam ver kibir olmayan mabetime. İsmail Hakkı Hayat, İstanbul Başakşehir'de saat 13'te yazmış. Şimdi Bir Avuç Şiir Grubu olarak şairlerimizi benim editörlüğümde hazırlayıp Serap Demirtürk'ün sunduğu yayını bu hafta ben yaptım. Gelecek hafta da ben yapacağım. Hastalığından dolayı ameliyat oldu. Şimdi İsmail Hakkı Hayat'a sormak istediğiniz sorular varsa o soruları alabilir miyiz? Eğer biraz devam edeyim. Eğer yoksa sorular kapatacağım. Çünkü hani daha fazla devam edemeyeceğim. Başka da hani şeyimizde, programımızda şiirleri bu kadar. Sorularınız varsa alalım. Bir de İsmail Hakkı Hayat'ın birçok şiirini arkada yorumcular yorumlamışlar. Meral Özen Ayan hoş geldiniz. Hanımınız nurlarda uyusun inşallah demiş.
Evet. Bir Avuç Şiir Grubu olarak her Perşembe 21.30'da şair tanıtımlarımızda yine buralarda olacağız. Eğer sorularınız yoksa ben yayını kapatıyorum. Herkese çok teşekkürler ediyorum. Nevin Artekin Gülfırat'ın bir şeyi var, sorusu var. İsmail Hakkı Bey, İlk şiirini ne zaman kime yazdı diye soruyor. Dilay Karaca hoş geldin canım. Yılmaz Aygün hoş geldiniz. İsmail Hakkı Hayat, Nevin Hanım soru sormuştu. İlk şiirini kime yazdı diye sormuştu. Ha, ilk şiirini ne zaman yazdı diye sormuş. Evet, İsmail Hakkı Hayat ilk şiirim rahmetli eşimeydi diye cevap veriyor. Çok teşekkür ediyorum. Yılmaz Aygün teşekkürler. Hayırlı kandiller. İbrahim Kılıç hoş geldin arkadaşım. Çok teşekkür ediyorum. Erhan Güldöken çok sağ olun. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hayırlı kandiller diliyorum. Allah tekrarına eriştirsin inşallah. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Bir Avuç Şiir grubunda hep beraber birlikte tekrar daha iyi şeylere imza atmak gönülden dileğim. İnşallah bu böyle devam eder. Hayırlısıyla. Çok teşekkür ederim Latifeciğim. Latifece Bir Avuç Şiir Grubu yönetim ekibini başarılı çalışmadan dolayı senin nezdinde kutluyorum. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Katılan bütün arkadaşlara çok teşekkürlerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı kandiller.